Can Sungurlu çok garip, hem S C W'lar hem de milliyetçi kesim linçliyor demiş Ozan Çelik. Şimdi arkadaşlar, <laughs> valla niye linçliyorlar ben de anlamış değilim. Bak ben de muhalifim. Bak kanıtım burada yani. <laughs> Kanıtım burada bak bir saniye. Mu- muhalif olduğumun kanıtı burada abi. Atlı viskiden yok mu? O atlı viskiyi içen köylüdür. Hangi marka olduğunu bilmiyorum ama bin dokuz yüz kırk altı Havana. O kadar iyi biliyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, viski içmemden de belli olduğu gibi ben muhalif bir adamım. Hatta o kadar muhalifim ki dedem altmış dokuz yapacak dediğim zaman Kılıçlar bu işi beceremez diyen adamlara gizli A K P'li dedim. Benim gibi adamlar bu insanları linçledi. Ondan sonra bu arkadaşlara dedik ki siz muhalefete muhaliflik yapmayın. Bunların hepsini gizli A K P'li ilan ettik. Değil mi? Sen gizli A K P. Bak chat'teki de herkes gizli A K P'li. Megistas. Bildirim düşmüyor. Çünkü gizli A K P'lisin. Can K. Hevalzen demiş. Sen de gizli A K P'lisin. Bunlar faşist, evet. Umut doğru söylemiş. <laughs> Ne demek gizli? <laughs> Allah Allah dedi genç Osman. Ne demek gizli? Evet, bunların bakın o kadar muhalifim ki bak hem viski içiyorum hem de dedem altmış dokuz yapacak dediğim zaman bana laf eden herkese gizli A K P'li dedim. Ama bak ama şimdi muhalif olmak ayrı. Bir de yerli ve milli bizim datamız var. Bak yerli ve milli datamız var abi. Bu, bu çok önemli. Bizim yerli ve milli datamızı dünya kıskanıyor şu an. Almanya bizim datamızı kıskanıyor. Almanya olmasa bile Çin kıskanıyor. Kuzey Kore kıskanıyor. Putin kıskanıyor. K G B, C I A kıskanıyor. Diyorlar ki lan diyorlar bu yerli ve milli data. Şimdi bunun arkadaşlar bunun şimdi e, hükümetle falan siyasetle alakası yok. Siyasetle alakası yok. Bizim yerli ve milli datamız o kadar kaliteli ki on beş yaşındaki çocuk bile bak bunu her ülkede yapamazsınız. Her ülkede başaramazsınız bunu. Çin bile ağzı açık kaldı bize. Ağzı açık bakıyor. O kadar ileriyiz ki yerli ve milli datada. on beş yaşındaki çocuk çocuğun bile sizin adınızı soyadınızı yazdığı zaman hemen e-nabızdaki bütün geçmişinize kadar her şeyiniz çıkıyor. Yani Çin, bak Çin'de bile bu teknoloji yok. O yüzden arkadaşlar şimdi bak particilik yapmayalım. Particilik yapmayalım. Gerçekten dünya bizi kıskanıyor. Seçimden önce bunu unutmayalım bak. Çok iyi işler yaptık. Harika, mükemmel işler yaptık. Kesinlikle bu işin içinde para falan yok. Tamamen ben duygusal olarak, tamamen duygusal olarak söylüyorum bunları. Evet arkadaşlar, yani ben açıkçası seçimden önce gerçekten bir Türk olarak gurur duydum. Gurur duydum. Bunun gizli A K P'lilikle falan alakası yok. Daha neler göreceksiniz arkadaşlar. Bakın herkese gizli A K P'li diyen adamların <laughs> Herkese gizli A K P'li diyen adamların daha neler yaptığını göreceksiniz. Şimdi bak, bir de H D P'cilik yapıyorlardı, hatırlıyorsunuz. H D P'ye karşı gelen adamları da sen git A K P'ye oy ver, sen Hizbullahçısın, sen IŞİD'cisin falan diyorlardı. Şimdi gün gelecek H D P de A K P ile anlaşacak. Bence yapsın. Canberk Yılmaz muhalifim ama. Evet evet ben de muhalifim ama. Bak muhalif olduğumun bilimsel olarak kanıtı şu anda. Bak viski içiyorum. Muhalif olduğumun bilimsel kanıtı şu anda. Muhalifim ama Türkiye yüzyılında yerli ve milli datamız bizim dünyayı kıskandırıyor. Bunu da bilmemiz lazım yani. Caner Demir Super Chat yollamış. Hangi partiysen senin reklamını yapacağım abi. Super Chat yolladın çünkü. Super Chat yollayanların arkadaşlar propagandasını yapacağım. Caner Demir demiş ki o değil de ben Aleviyim ve Pirom diyenlere giresim geliyor. Bir Tokat Alevisi olarak P K K'nın ve C H P'nin Alevileri kullanması beni aşırı sinirlendiriyor demiş. Bir ara ateistleri de kullandılar. Ondan sonra büyük ihtimal tepki toplayacak diye onu, onları kullanmamaya başladılar. Ateistlerin gözü yaşlı bu arada. Fark ettiniz mi? C H P'lilerin yanında sol gericilerin kullanmadığı neredeyse tek kesim olabilir. Yerli milli hacking. Abi beyler yazın, chatten banlıyor musun sen? Tabii ki. Tabii ki. Çünkü mesela tamam bize kız gelmiyor ama chat'e kız gelmiyor ama kendini kadın ilan eden erkek olabilir. Sercan Özer Official. Şimdi arkadaşlar ben Sercan Özer Official Super Chat yollamış. Şimdi ben aslında Sercan Özer Official'a muhalif bir adamım. Aslında Sercan Özer Official'ı sevmem. Hatta chat'teki bazı arkadaşlar da gizli Sercan Özer Official. Ama bu olay partilerle bakın bu olay partilerle alakası yok. Ben gerçekten gördüm ki dünya yerli ve milli Sercan Özer Official'ı kıskanıyor gerçekten. Sercan Özer Official'ın yerli ve milli datasını ve yerli ve milli sanatını şu anda dünyanın ben kıskandığını gördüm. Puh kaka ne işiyor demiş. Muhalif içeceği içiyorum arkadaşlar. Muhalif içeceği. Bakayım dedim ben şimdi muhalifim. Muhalif içeceği içmem lazım. Devlet ayrı, hükümet ayrı arkadaşlar. Muhalif olduğumun kanıtı zaten ben biliyorsunuz Piro dedemi tutarak ve herkese gizli A K P'li diyerek Canberk Yılmaz beni muhalifler misin abi demiş. on dört dolar. on dört Kanada doları ama bu çok bir para değil, olsun. Şimdi Canberk Yılmaz'ı ben aslında çok sevmem. Ben Canberk Yılmaz'a muhalifim. Bunu da her konuşmamda dile getiririm. Bakın her yayınımda dile getiririm. Ben Canberk Muhaf- e, Yılmaz'a muhalifim. Ama şimdi bakın seçimden önce, seçimden önce istikrar önemli. İstikrar önemli. Bir de ben mesela dünyanın Canberk Yılmaz'ı kıskandığını gördüm. Gerçekten Almanya'dakiler mesela, Kanada mesela, Kanada doları attı. Kanada'dakiler mesela Canberk Yılmaz'ı kıskanıyor şu anda. Kagan. Jahrein Zafer Partisi Brom yazmış. Jahrein gizli A K P'li. Erlik de gizli A K P'li. Münhasır şahıs. Devlet ayrı, iktidar ayrı yeğenim demiş. Evet çok doğru. Şerbetliğine karışmayın demiş. Şimdi arkadaşlar bunu içmem lazım. Bunu içmezsem beni yandaş sanarsınız. O yüzden içiyorum. Umut, param yok ama beni de muhalifler misin? Sence? Parası olmayana yok arkadaşlar. Canberk Yılmaz. Pirom doğru, aday halk yanlış. Doğru. Megistas. Evet arkadaşlar şimdi Death Star'dayız. İnşallah tanıtım yapacağız demiş.
Evet, Batuhan Bozkır çok doğru söylüyorsun. A K P'li değilim ama reis dış politikada çok iyi. Bakın arkadaşlar, yüz elli beşi ararun. Benim muhalif olduğum gerçeğini kabul etmeyenler için yüz elli beşi ararun. Hatta götünün kılı yık. Hülo. Ama muhalifim. Sercan Birsen. Efe abi Cumhurbaşkanı adayı ol. Şimdi olurdum ama istikrar önemli abi. Şimdi mesela savaş, savaş esnasında komutan değişir mi? Böyle bir saçmalık var mı? Anakin Skywalker. İsmet diyor siz aşağıda çalışıyorsunuz, ben bu kafayı durduramıyorum. Bu da Celal Şengör'ün. Ya Celal Şengör'ün de zaten çok bir tarih bilgisi yok ya. Celal Şengör yani boş adam ya. Celal Şengör ne bilir ki? Bir şey diyeceğim. Hani şey polemiği var ya. Şey aldım mı almadım. Para aldım mı almadım mı? O yayını yapmak için. Şimdi o işlerin içinde olan, ben e, paralı reklam yayını yapmadım hiç. O yüzden bilmiyorum. E, ama paralı reklam, paralı tanıtım türü video yapanlar bir de o şekilde yapıyorlar zaten. İşte bilmem nereye gittik. Bilmem nereye gittik, işte bizi çok iyi ağırladılar bilmem ne. Hiç kimse şeye inanmıyor. Harbiden böyle merak ettik de gittik. Kesinlikle işin içinde para falan yok. Tamamen e, iş meraktandı. İnsanlar buna inanmıyor ama harbiden almadıysan bile abi bence enayilik etmişsin. Niye almadın ki? Niye almadın ki? Alsan bak helal olsun derim ben sana. Vallahi bak alsan helal olsun derim. Çünkü ne olacak ki? Bir de yani üstüne git abi. Şey falan yap böyle. Amerika bizi kıskanıyor falan de. Yap abi. Çünkü şimdiye kadar o insanlar, yani senin o seni takip eden tayfa veya sizin, daha doğrusu bir kişi olarak da söylemeyeyim de sizin zihniyetteki insanları takip eden tayfa bizleri zamanında bir ton linçlemişti. Beni, Jahrein'i, Erlik'i, Cemre'yi. Bizi bir ton linçlemişti. Neden? Muhalefete muhaliflik yapmayın. Sizler gizli A K P'lisiniz. Çekilin. Bütün işte oy bölenler çekilsin. Bir tek dedem kalsın. Dedem şimdi altmış dokuz yapacak. Ondan sonra işte Selahattin Demirtaş'a selam yollar dede. Gider Kavala'ya selam yollar. Gider işte Dersim'in hesabı sorulacak falan der. Her Allah'ın gibi bir tane talihsiz açıklama yapar. Ondan sonra buna laf ettiğimiz zaman da muhalefete muhaliflik yapmayın, susun. Ve bunları harbiden inandı insanlar. Bunları inandı, bir de bize geldiler. Çünkü benim diyorum ya, benim normalde benim cansız yayınlarım otuz bin seyredilir. O video nasıl olduysa yüz elli bin seyredildi. Yani otuz bin artı yüz yirmi bin kişi dışarıdan geldi. Dislike basmak için, linç etmek için. Ondan sonra Ekşi'de gömdüler. Reddit'te gömdüler, linçlediler. Ve her seferinde ne diyorlardı? İşte bak bu gizli A K P'li. Gizli A K P, A K P'yi kazandırtacak. Ben hiç A K P'den para yemedim kanka. Ama gelsinler desinler ki bak ben, ben açık açık. Benim seyircim beni tanır. Bak ben açık açık söylüyorum. Gel de ki bir milyon dolar. Hiçbir şekilde o parayı vermezler de farkındayım. bir milyon T L'ye falan bağlıyorlarmış çünkü. bir milyon T L'ye ben yapmam. Kusura bakma. Ben o kadar ucuz değilim. O kadar ucuz değilim. Ama bir milyon dolar. Bas abi bir milyon doları, ben şey olurum lan. Bak o sakalı takarım abi.
Yok. Neydi lan? Laiklik elden gidiyor. <laughs> O, o reis olurum bak. Bir de böyle yaparım yani. Normal böyle şey yapmam. Size böyle kendi seyircilerime konuşuyormuş gibi yapıp arkadaşlar şimdi bakın ben muhalif bir adamım. Ben muhalif bir adamım ama böyle ayaklar yapmam. Ben kendi, bak kendi seyircime ihanet etmem. Kendi seyircime ihanet etmem ama öyle trollükler yaparım ki siz anlarsınız zaten trollük olduğunu. Üstüne de paramı alırım abi. Ne olacak ki? İnşallah, ha onu diyordum. İnşallah almışsınızdır abi para. Çünkü ne fark edecek ki bak almış olsan almamış olsan da hiçbir şey değişmedi. Adamlar şimdi iki üç tane iki üç laf edecekler. Aa işte kırıldık sana falan filan diyecekler, tamam mı? Sonra seçimler bitecek. Seçimler bittikten sonra sen gene böyle Gezi Parkı falan diyeceksin. De yani. Ya da böyle muhalif birkaç tane laf söyle, unutulur. Aldığın parayla kalırsın yani. Son kez destekleyelim abi. Bu seçim son. Doğru doğru. Emrecan Arduç çok doğru söylemiş. Bakın arkadaşlar. Bu seçim son seçim. Bu seçim çok, son seçim arkadaşlar. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaybedersek Kudüs gider. Yok onu ötekileri diyordu değil mi? Onu karşı taraf diyordu. Onu karşı taraf diyordu. İstanbul giderse Kudüs gider. A K P'nin şeyi, o hazinesi artık hazinesine kim bakıyorsa, A K P'nin kendi partinin maliyesine kim bakıyorsa. Gel abi sen de şuradan fon at. Fon at seni de öveyim. Sagoren doğru söylüyorsun. İkinci tura kalırsa harp bile deprem yaparlar. Arkadaşlar oylar bölünmesin. Lütfen. Milliyetçiler oyları bölmesin. H D P'liler bölebilir. Tipçiler bölebilir. O ikisi bölebilir. Onlara laf etmiyor kimse. Onlara kimse laf etmez. O ikisi oyları bölebilir ama onun haricindekiler lütfen oy bölmesin. Memleket, İyi Parti, Zafer Partisi falan lütfen oyları bölmeyin. Çekomastik Silikon, ChatGPT altyapısını kullanan yerli ve milli yapay zeka ürünümüz abi demiş. Ben şeyi anlamadım. Yerli ve milli yapay zeka olunca ne oluyor? Keşke onu falan anlatsalardı. Benim aklıma direkt şey geldi ha. Çekomastik Silikon, bilmiyorum ciddi mi söyledin, esprisine mi söyledin ama ChatGPT altyapısını kullanan demiş ya. Benim aklıma şey geldi. Yerli ve milli yapay zeka deyince aklıma direkt şey geliyor benim. Böyle bir robot yapmışlar. Robotun içine de şu telefonla Siri'yi koymuşlar. <laughs> Biliyorum abi biz bu kadar kötü değiliz ya. Bundan daha iyiyiz, onun farkındayım da. Bir ara vardı ya, robot yaptık diye gezdiriyorlardı. Öyle bir robot. Robotun içinde de böyle şey Google Gemini. Telefon var. Telefonun içinde Google Gemini falan. Siri falan var böyle. Şey Hey Mustafa diyorsun açılması için. Hey Mustafa. Abi şey süper ya. Şey çok komik. Milli data. Milli data lafı çok komik gerçekten. Yani öyle bir artık adımız öyle bir dokuza çıkmış ki PayPal falan bize güvenip de dataları Türkiye'de tutmuyor. Çünkü biliyor ki şeyi biliyor yani. Birileri bir yerlerden şey yapacak, sızdıracak yani. E-nabız bilgilerini, T C kimlik bilgilerini, adres bilgilerini hepsini sızdırdılar abi. Kimlik verilerini sızdırıldı mı? Milli data. O, o yüzden diyorum ya işte. Çin bile kıskanıyor bizi. Kuzey Kore, Çin falan kıskanıyor. Yumuşak ya. İnsan niye e-nabızı sızdırır? Yani şeydir ya. Çalışanlardan bir tanesi sızdırmıştır. Bilmiyorum.